Arkadaşlar, bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft videosu çekiyoruz. Şimdi akşam mı olmuş? Şurada kapı var. Evet, akşam olmuş. Hemen kapımı aldı, yatalım. Evet, şimdi yatalım. Ser bakalım neler olacak. Bakın zırhımız. Şimdi bunları koyalım buraya. Kılıncı da başa alalım ki karşımıza kimse çıksa öldürelim. Şu an itimizin tasmasını değiştireceğimize göre şah almaya gidiyoruz. Yani bu şeyden gülden oynuyordu galiba. Şimdi buradan böyle şunu aldık mı? Şuraya geliyorsunuz. Evet, yaptım. Sarı bir tasması var artık itimin. Evet. Şimdi ne yapalım diyorum. Yakınlarda mağara olmalıydı. Oraya gideceğim ama kazmam var mı? Kazma burada yok. Burada da yok. Ama şunları alayım. Evet, 64 tane oldu. Şimdi şuradan bir kazma düzelteyim. Bir tane düzeltmeyeceğim bayağı. Bir tane düzeltmeyeceğim bu arada. Bayağı düzelteceğim. Bakın. Şimdi bir tane yok. Bayağı düzelteceğim. Bas bas. 3 tane bas. Gittik. Geçtim, sen kal burada. Evet. Birazdan başka yere köçeceğim galiba. Ama birazdan bu arada. Mağaramız kurtarsın sonra. Bu arada ben mağaradan çıkıp tekrar sizinle buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, ben toplayıp geldim. Şuraya da et koydum biraz. Evet, ne düzeltelim bilmiyorum. Evet. Ne düzeltsem? Hiçbir şey, demirler kalsın belki lazım olur belki de. Evet, ben düşünüyorum ki burada gidelim. Kabakta bir karşıda bir köy gördüm de. Oraya gitmek istiyorum. Evet. Şurada benim karpuzum kalmamış. Gidip karpuz yedim, köye gideyim. Ne diyor? Çöle gideyim. Çöl bu tarafta bu arada. Oraya gideyim. Karpuz arasına çıkalım. Ben karpuz bulup geliyorum.
Evet arkadaşlar, karpuz bulamadım. Fazla yağış vardı çünkü. Çıkamadım bayağı. Size getirdim ve ben yemeği yapacağım. Arkadaşlar meyvelerimi koydum. Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şu an elimde bir cam iksiri var. Cam veriyor bana. Bu mağarada canavarlardan aldım. Evet. Canavarlardan almıştım. Evet. Bir gün video. Arkadaşlar bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Bismillah. Eğer siz like ve abone olsanız bu videolardan tez tez gelecek. Evet. Şöyle. Şuna baksanıza. Boğaz içinde. Şöyle diyorum ki köprüyü daha fikirleşmiyorum. Çünkü buraya iyi bir yer. Ben bunun altında bir yer yapacağım. Küçük. Çünkü çok fazla yer. Ben bu orada yaşayacak bir yer yapalım. Şu an kürek yapayım bir. Evet. Evet, tahta küreğimiz nerede? Burada. Şimdi ben video bağlayayım, aşağıya kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi ben de diyorum ki it falan getireyim. İt şuradaydı. Ya hayır, buradaymış. Evet, buradan getireyim. Gel gel. Şimdi bunu dururuz. Evet, buraya. Buraya gel. Çık dışarıya. Çık. Sit. Vurmak zorundayım. Orada mı kalacaksın? Evet. Evet, oraya giren. Böyle. Şöyle. Evet. Şimdi yukarıya çıkayım. Sit, sit. Evet.
Şöyle. Şimdi buradan bir merdiven düzelteyim. Çabuk. Odunum kalmamış. Odun. Bana da bağlamak lazım. Evet. Şurada da bir gördüm. Atla çekiyor. Şunu öldürdüm. Evet, şimdi biraz tahta alalım. Burada merdiven yapmam gerekiyor. Evet, şimdi çabuk gerekiyor. Evet, ben merdiven yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, merdivenleri yaptım. Şöyle göstereyim. Nasıl göstereyim? Şöyle. Evet. Girdim itim burada. İtim böyle yana çekeceğim. Diyorum ki bura şu olsun. Yani burada ben eşyalarımı falan saklayayım. Yani şöyle önemli eşyalarımı. Şöyle. Ne oluyor lan? Evet, şöyle sandık. Şöyle bak, kılıcımı koymayacağım. Bunlar aslında koymayacağım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Sonra ne koyuyorum? Bir iksirimi koyuyorum. Şöyle hiçbir şey koyuyorum. Gidip bir tane kılıç daha yapayım. Bu arada hemen bir örümcek tapmalıyım. Örümcek. Şu an bir kılıç. Evet, şimdi gidip örümcek yapalım. Kendimize ok düzeltelim. İki tane var. Bir tane yok. Bir tanesini hemen birlikte. Aa, sakın. Çok önemli. Evet, şimdi. Güzel mi güzel kılıcımızla hemen örümcek bulup öldürelim. Zaten yeni akşam oldu. Örümcek falan çıkmalı.